Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetim ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda dokuz sıfır kırk üç setine desteklenen form bazında veri görselleştirme hakkında bilgi veriyor olacağım. Bu çalışma ile önceki versiyonlarda desteklediğimiz veri görselleştirme panelinde tanımlanan görsellerin Netsis'te bulunan formları üzerinden çağrılması sağlanmıştır. Ayrıca görselin belirlenen alanlarına yazılacak bir sorgu ile değişken olarak veya form üzerinde seçilen bir alandaki değerin kısıt olarak gönderilerek dönen değerlerin kullanıcıya bir görsel olarak gösteriminin sağlanması desteklenmiştir. Bu tanımların yapılabilmesi için netsis formları üzerinde bulunan menünün en sağına veri görselleştirme paneli butonu eklenmiştir. Yapılması gereken tanımlamaları netsis üzerinde inceleyelim. Bildiğiniz gibi önceki sürümlerimizde veri görselleştirme paneli widget'ı desteklenmişti. Bu widget ile tanımladığınız bir veri setinden dönen değerlerin görsel olarak kullanıcılara gösterilmesi sağlanmaktaydı. Form bazında veri görselleştirme desteğiyle bu görsellerin netsis formları üzerinden çağrılması sağlanmıştır. Ayrıca netsis formlarından istenen görseller çağrılırken tercih ediliyorsa görselde bulunan alanlara kısıtlar gönderilerek tüm verilerin değil sadece aktif kaydı ilgilendiren satırların filtrelenerek kullanıcıya gösterilmesi sağlanmaktadır. Görselde bahsettiğimiz bu kısıtlar form üzerindeki text tipli alanlardan veya yazılacak bir sorgu ile değişken olarak verilebilmektedir. Hem bu tanımları yapabilmek için hem de ilgili form üzerine ba- bağlanmış olan görselleri çağırmak için formlar üzerine eklenen veri görselleştirme paneli butonu tıklanmalıdır. Bu butonun aktif olabilmesi için form üzerinde bir kaydın çağrılmış olması gerekmektedir. Bu buton tıklandığında eğer kullanıcının kullanıcı haklarına yeni eklenen form bazında veri görselleştirme yönetimi yetkisi var ise kullanıcının karşısına bir pop-up ekran çıkıyor olacaktır. Burada ilgili forma bağlanan görsel tanımlarında mı bir düzenleme yapmak istediği yoksa forma zaten bağlamış olan görselleri mi çağırmak istediği sorulmaktadır. Kullanıcı burada düzenleme modunda açılmasına evet derse bu durumda tanımlama yapılan ekrana yönlendiriliyor olacaktır. Eğer buradaki sorguya hayır denilirse ilgili forma mevcutta bağlanmış olan görseller kullanıcının karşısına listelenecektir. Biz burada hayır diyerek ilerleyelim.
Kullanıcı genel listeden anlık olarak istediği kadar görsel seçebilmektedir. Burada seçilen görseller dörderli olarak sekmeli bir yapıda kullanıcıya gösteriliyor olacaktır. Gördüğünüz gibi normalde bizim widget'ımızda veri görselleştirme panelinde birden çok cari için belirlenmiş olan tutarlar raporlanırken ben ilgili görsel tanımını cari hesap kayıtları formuna bağlayarak görsel üstünde bulunan cari koduna da cari hesap kayıtlarındaki cari kod alanını kısıt olarak gönderdim. Böylece widget'ın tanımında bulunan, yani widget'ta gösterdiğimiz raporun tanımında bulunan e, tüm carileri burada göstermek yerine sadece onu e, ilgilendiren kaydın kullanıcının karşısına bir görsel olarak çıkması sağlanmıştır. Benzer şekilde bizim yine bu widget'a bağladığımız ikinci bir görselimizde carilerin bakiyesini listeleyen bir görseldi, bir tablo gösterimiydi. Yine burada ilgili cari kodunu ben bu görsele bağlayarak sadece ilgili carimin anlık bakiyesini e, gösteren bir görseli kullanıcının karşısına göstermiş bulunmaktayım. Bu buton her tıklandığında aynı soru kullanıcının karşısına tekrar çıkıyor olacaktır. Bu sefer evet diyerek devam edelim. Bu durumda da düzenleme ekranına kullanıcı yönlendiriliyor olmaktadır. Burada tanımlama yapmak istediğiniz ilk öncelikle görsel kodunun seçilmesi gerekmektedir. Buradaki görsel kodunun rehberinde kullanıcının yetkisinin bulunduğu veri setlerinden oluşturulan görseller listeleniyor olmaktadır. Görsel seçimi gerçekleştirildikten sonra işletme ve şube seçiminin yapılması gerekmektedir. Burada kullanıcılarımız isterse yapmış olduğu tanımlamaları şube detayında yapabilmektedir. Yani ben bir cari hesap kaydı ekranını örneğin şube sıfırdan açtığımda e, farklı görselleri buraya bağlayıp isteniyorsa da e, aynı görsellerin tüm şubelerde veri görselleştirme paneli butonu tıklandığında ortak olarak kullanıcının karşısına gösterilmesi sağlanabiliyor olacaktır.
Ben burada şube detayına bir tanımlama yaparak ikinci sekme olan kısıt seçimi sekmesine geçiyorum. Burada da görsel rapor sahası alanında bizim görselimizde bulunan alanlar listelenmektedir. Eğer ben bu alanlardan e, herhangi birine kısıt vermek istiyorsam ilk öncelikle kısıt vermek istediğim alanı burada seçiyor olacağım. Ben şu anda normalde farklı farklı cariler için bir veri getirdiği için bu görsel, ben sadece çağırmış olduğum cariye ait olan tutarı görmek istediğimden dolayı ben burada cari kodunu seçiyorum. Operatör alanında ise vermek istediğim kısıtı belirtiyorum. Ben burada eşittir'i seçtim. Ayrıca vereceğim kısıt, yani cari kodu alanına gidecek olan değer bir form üstünde bulunan bir değer mi? Benim form üzerinde bulunan e, text tipli alanlarımda bulunan bir değer mi? Yoksa benim bir sorgu yazarak farklı bir yerden getireceğim bir değer mi? E, ben şu anda e, form sahası diye seçip kısıt değerine de listelenen e, ilgili form üstündeki text tipli alanlardan cari kod alanını seçiyorum. Bu seçimi gerçekleştirdikten sonra istersem test butonuna kliklediğimde bir ön izleme şeklinde e, benim görselimin nasıl görüntüleneceği kullanıcıya gösterilmektedir. Bu şekilde ilgili tanımımı kaydedebiliyorum. Yapılan bu tanımlamalar ile veri görselleştirme ve raporlama süreçlerinizi daha esnek ve kolay yapabiliyor olacaksınız. Teşekkürler.